Bakalım acaba Beşiktaş'ın transfer gündeminde kimler varmış acaba? Teixeira, Diego Costa falan geldi mi? Şöyle bir yapalım. Bakalım gelmiştir belki ya. Göreceğiz ne olacağını. Ne? Mehmet Topal mı? Nasıl ya? Nasıl ya, ciddi misiniz? Dur, bu gerçek olamaz ya. Dur şimdi Twitter'da bir bakalım. Twitter'ımda yoktur ama. Beşiktaş 2 mavi tiki var. Yeni transferimiz Mehmet Topal. Acaba et Acıbadem Sağlık Altunizade Hastanesi'ne sağlık koltuğuna geçti. Hashtag ben de varım. Aydın'ın seçmesi. Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Nasıl ya? Biz Alex Teixeira ve Diego Costa bekliyoruz. Adamlar bize Mehmet Topal'ı alıyor. Bu nasıl iş ya? Ghezzal'ın bonservisini verseydiniz daha iyiydi o parayı. Ya ne olacak bu Beşiktaş'ın hali ya? <laughs>